Merhabalar, Yoldaş ısıtma minderleri ile Honda CR-V otomobilin orijinal koltuk ısıtmalarını karşılaştıracağız şimdi. Normalde Honda bu işte başarılıdır aslında. Şöyle, bu bizim bordo modelimiz. Bir siyah bir bordo minderimiz var. Çakmak fişiyle çalışıyor. Jack girişidir. Taktık, şimdi ikisini de kıyaslayacağız. Şu andaki bir sıcaklıklarına bakalım başlangıçta. Şu anda Yoldaş ısıtma minderi 8.7 derece. Biz biraz da dışarıda tuttuk soğuk olsun diye. Honda'nın koltuk sıcaklığına bakalım. 10.8. Şöyle gezdireyim. Akıllarda bir soru işareti kalmasın. 10.7 gösteriyor. Şöyle. Şu sırt kısmını gösterelim. 10.8. Şöyle konsolu tutayım. Konsol 12 derece. Direksiyona bakalım. Direksiyon 14 derece. Şimdi şu anda tekrar bakalım. Yoldaş 9.1 derece bizim ısıtma minderimiz. Şimdi şuna baktık. 10.9 derece. Şimdi şuradan açalım. En yüksek kademede başladı. 1, 2, 3, 3 kademe. En yüksek 3 kademede sıcaklığa başlattık. Şimdi 1-2 saniye de geç oluyor ama önemli değil. Zaten 1-2 derecede geriden başlıyoruz. Şimdi başlattım. Yoldaş ısıtma minderinin sıcaklık artışına bakıyoruz. Saniyede yaklaşık bir 2 derecelik artış oluyor. O esnada hatta şöyle yan yana da getireyim. Akıllarda bir soru işareti kalmasın. Henüz Honda'nın orijinal koltuk ısıtması çok bir hareketlilik yok. 11 derece, 11.3 derece. Şöyle gezdireyim farklı farklı bölgeleri. 11 derece. Bir de bu arada yoldaşa bakalım. 33'e çıktı. 15 saniyede 50 dereceye ulaşıyoruz biz. Bizim de en yüksek sıcaklık kademesinde şuradan bu düğmede sıcaklık kademesi ayarı yapılabiliyor. Şu anda kırmızı en yüksek. Bir kere bastığınız zaman mavi orta ve yeşil en düşük. Kırmızı en yüksek. Biz her ikisini de kırmızıda başlatıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi Yoldaş ısıtma minderi şu anda 40 dereceye ulaştı. O arada Honda'nınkine bakalım. Honda'nınki 11.4, 11.7, 12.3. Rezistans telli olduğu için otomobillerinki bölgesel. Rezistans telinin olduğu yere denk geldiği zaman ısınmış oluyor. Diğer taraflar, boş olan taraflar daha düşük sıcaklıkta. Yan taraftan ne kadar ısınırsa o. 12.6 derece Honda'nınki. Yoldaşa bakıyoruz. Yoldaşınki 49 dereceye kadar çıktı. Şu anda en yüksek sıcaklık değerinde olduğumuz için bu sıcaklıklara ulaştı. Yeşil alırsak daha düşük sıcaklıklarda kullanılabilir. Gördüğünüz gibi çok kısa süre içerisinde 50 derece sıcaklığa ulaşabildik. Göstergede bir sıkıntı olmadığını göstermek için şöyle bakın, burayı ölçelim. 13 derece, 14 derece. Minderinki şu anda 54 derece. Minderimizde izolasyon var. Arka yüzeyini ölçtüğüm zaman görüyorsunuz 11,5 derece. 10 derece otomobilin içinin sıcaklığının emsali 12 derece. Üst tarafını tekrar bakalım.
Ne kadar ısınırsa ısınsın 300 dereceye kadar izolasyon sağlamışız. Minderin alt tarafına sıcaklık geçmiyor. 54 dereceye, hatta 60 derecelere ulaştık. Yüksek sıcaklık şeyinde değerinde olduğumuz için. Şuraya bakıyorum. Aracınki 14 derece oldu. Henüz yeni 14.7, 16.8, 17 derece. Ki Honda bu orijinal koltuk ısıtmaları hususundaki başarılı otomobillerdendir. 17.8. Isıtma telinin olduğu yerlerde biraz daha yüksek sıcaklıkları görebiliyoruz. 17 dereceyi falan. Ama bizim yoldaş ısıtma sistemlerinde rezistans teli kullanmadığımız için bambaşka bir teknolojiyle ürettik biz bunları. Dolayısıyla görüyorsunuz sıcaklık değerleri 50'nin üstünde. Bunu biraz daha düşürebiliriz. Yeşil sıcaklığı aldığımız zaman daha alt sıcaklıkları göreceğiz birazdan. Çok kısa süre içerisinde 15 saniye içerisinde 50 derece sıcaklığa ulaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Honda'nınki 13-14 derecelerde, iyi yeri, iyi ısınmış yeri 18 derece, 19 derece, 17, 18.7, 12.8, 16.9. Isıtma yüzeyinden biraz da yakın ölçeyim, yani insanların aklında soru işareti olmasın. 12, 18.5, 19.6 şöyle, yani akıllara soru işareti gelebilir ki acaba uzaktan çekiyorlar ondan mı falan. Değil, yüzey ölçüyor bu zaten. 16 derece, 11.8. Boş yerlere, rezistans telinin olmadığı yerlere geldiğimiz zaman daha düşük sıcaklıkları, rezistans telinin olduğu yerde 21 dereceyi gördük ama yoldaş ısıtma minderimizde gördüğünüz gibi yeşil kademeye aldık. Sıcaklık seviyesi düşmeye başladı. Biraz önce <clears throat> 60 dereceyi gören yüzeyimiz şu anda 46-47 derecesine kadar yükseldi. 3 kademelidir düğme. Şu anda yeşildeyiz, en düşük seviyede. Kırmızı ise en yüksek. Bakın kırmızıyı alayım. 49'dan itibaren nasıl yükselmeye başladığına beraber bakalım. 48, 48.9, 49.6, 51. Saniye saniye sıcaklıkların yükseldiğini görebilirsiniz. 53.6, 54.4, 54.9. Her basışımız yaklaşık bir 0.5 derecelik bir artış oluyor. Şimdi bir de arka yüzeyini tekrar bir ölçelim. Bu kadar zaman sonra kaç derece olmuş? Görüyorsunuz arka yüzeyi 13.6, 12.9, 13.4, 13.8 gibi. Üst tarafa bir son kez bakalım. 55.3, 62. Kırmızıyı aldığımız için şimdi tekrar yükseldi. Bir de aracınkine tekrar bakalım. Aracınki ne olmuş? 22 dereceye henüz yeniye yükselebildi. 21.4. Şu yan tarafına bakalım. 18, 16, 20.2, 16.4, 20.8. Şimdi tabii o esnada biz tekrar kırmızıyı almıştık. Yoldaş dolayısıyla ısındı. 61 dereceyi tekrar, 63.4 dereceyi tekrar gördü. Durumumuz bu şekilde.